Hadi bakalım geç. Hoş geldiniz başkanım. Merhaba. Biliyor mu? Evet koyuyor. da hiç kalkmaz artık. Sevdi Değil mi? Ne sizin en küçük misafiriniz. <laughs> evet, biz e <tuh parentheses> <laughs> <Demonler> en küçük deprezedelerden. Heraba. Heraba. Sanbiler önceliği Evet. Büyük geçmiş olsun. Allah Allah. Yani böyle diye çalışan olarak, evet. görevli olarak hissetmiyorlar kendini. Sizlerin kardeşi gibi hissediyorlar. Ben ben Aa, Allah Bunu Hatay'da Salı günü oradaydım, yani 7 evet. ee, Şubat'ta. Çok da soğuk gündü. Çok aşırı soğuk bir gündü. Hatta akşam üzeri bir de defnedeydik. Evet. Ee, defnede var? bir site var. İsmini Baba. hatırlamıyorum. Çok aşırı bir hasar var. Daha da dokunulmamış tabii. Gece saat 10 gibi oraya gittik. E, genel başkanımız vardı. İstanbul, Ankara, İzmir Belediye Başkanımız vardı. Bir de ben vardım. O gece o gecede Geç saatte Arsuz'a geçtik. Ne diyelim? yani Sözün bittiği yer. Ateş düştüğü yeri yok. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Ne diyebiliriz? Ama hayat devam edecek. Çocuklarımız var. Hayat devam edecek. sonra tekrar normalleşmek, hayata dönebilmek bu kolay bir şey değil. Onun da farkındayız. Mutlaka devletin şefkat değerli olacak. Biz de devletin bir kurumuyuz, belediyeyiz. Bu bizim görevimiz. <laughs> Hadi kendine iyi bak. Merhabalar. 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 Hoş geldiniz. Merhaba. Çocuklar merhabalar. Hatay'dan var, Adıyaman'dan var. Maraş'tan var. Zaten en çok yoğun 3 e, hasar gören yer var. Kayıtları hmm. çok. Biz Defne'den geldik. Defne'den. Defne çok kötü. Defne'de de e, depremin ikinci günü gitmiştim Defne'ye olacak mı yani hani elimizi buraya verdik burada e, kullanacaksınız öyle e, yani. Tamam burada kullanacağız ama hani e, birçok ailemiz geri dönemeyecek. E, Az e, önce e, siz maalesef. söylediniz birkaç yıl <laughs> hiç olmazsa bir düzenimi kurayım ne gideyim orada herhangi bir ev yok okul yok hastane yok evet. e, yaşamı e, sürdürecek e, bir şeyim yok. E, belki de Mersin'de kalıcı olacaksınız ya birkaç yıl kalacağım diye yerleşirsiniz, hoşunuza gidermezsin Ya ben burada mutluyum dersiniz, dönmeye de evet. Arzumuz tabii ki Malatyalı Malatya'ya dönsün, Hataylı Hatay'a insanın kendi yurdu gibi var mı Allah aşkına? Hatay, Ama Hatay, i̇şte, e, biliyorum, biliyorum. Karış karış gezdim, hepsini gezdim. Bir değil, birkaç kere gittim. Evet. Salı günü yine gideceğiz. Bize çok teşekkür ederim. Başkanım Bir ilk yapalım. günden beri bize değer verdiğiniz evet. için Hadi çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hem personelimden hem sizden çok çok teşekkür ederim. Çok, çok teşekkür ederim. Allah, Allah razı olsun. Allah, sizden Allah razı olsun. olsun. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Evet, evet. Başkan burada da resimler var. Burada da istediği okumaların burayı bulduk. Görüşleri öğretmen kestiği ve Merhabalar. Merhabalar. Kolay gelsin. Aynen. Nasıl gidiyor? Ee, güzel gidiyor? Şu anda dışarıda bir etkinliğimiz var. olduğu için bir var. Oh, tam tamam. o Açık Gelmek istiyoruz. Tamam. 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 Hoş Hoş bulduk. Savaşçılarımızı uygulamıyoruz. Haydi. Olur Merhabalar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah, Allah. Adına, razı olsun diyorum. buraya kadar geldik, bizlere sahiplendiler. Binlerce kez teşekkür ediyorum. Bunlar hafif şeylerden söylememem Biz gerekiyor. Büyük Biz geçmiş olsun. olsun. Evet. Allah sizden razı olsun. Evet, Sizin evet, bütün evet. personelinizden razı evet. olsun. Bize yardım eden her belediye başkanından evet, çok çok evet. teşekkür ederim. Gezdiğiniz yerlerde durum nedir? Dediği alabilir miyiz? En ııı e, çok azaldıran yer Hatay. Evet efendim. Ben de İskenderun'dan evet, arkadaşlarımla e, İskenderun'da öyle. Evet. Sahil e, çok kötü. Evet. Durun'da. Evet. İnşallah. yok elimi Yok, elim yok. Hayır, hayır. Ben insani görev, bir de zaten idari görev ben belediye başkanı. Size evet. bizim vatandaşımızsınız. Siz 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 vatandaşı siz vatandaşı Size hizmet etmeyeceğiz. Ne iş abi Ne Kim Çocuk iki tarz, başar, bir Şuraya bak. Ne, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? <laughs> İyi. İyi mi? <laughs> evet. Ben de böyle <gülüyor> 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 Burunları çok tabi kaldı. <laughs> Merhabalar. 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 Hoş geldin. Hoş geldin. Sağ ol başkanım. Merhaba Teşekkür Hepinize büyük geçmiş olsun. Allah ölmüşlerinize rahmet eylesin. Sizlere Allah sabır versin. Sözün bitti yer. Çok büyük bir acı yaşadığınızı biliyoruz yerinde de bunu gördük. Büyük yıkımlar var, büyük kayıplar var. Acınızı anlıyoruz. Ama devletimiz de, büyük milletimiz de, büyük ülkemiz de büyük. Bizler devletin kurumlarıyız. Belediyeler olarak ben Mersin'in Belediye Başkanıyım ama sizin kardeşinizim. Bunu böyle bilin. Kendinizi rahat hissedin, acılar içerisinde olduğunuzun bütün arkadaşların farkında. O hassasiyetle sizlerin yanında oluyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bugünler de mutlaka dayanışmayla geçecek. Hayat normalleşecek. Her ne kadar bir şeyinizi eksik etmeye çalışsak da yaşadığınız ortam kolay bir ortam değil. Ama bunlar geçicidir. Umut ediyorum kısa süre içerisinde öncelikli amacınız, hedefiniz memleketinize geri dönmek. Hatay'dan gelen Hatay'a, Maraş'tan gelen Maraş'a, Adıyaman'dan Adıyaman'a, Malatya'dan Malatya. Herkesin vatanı kendisi için kutsal, değerli memleketi. Ama Burada kalıp burada yaşamak isteyenleri de Mersin kucaklar. Mersin böyle. Mersin'in insanı bol gönüllüdür, hoşgörülüdür. Şimdi Erdemli desiniz. Erdemli'nin insanı da böyle. Orada yani memleketinizde bir an önce yerleşik olarak yaşayabilmeniz için Devlet bütün olanaklarını kullanıyor. Kullanmak zorunda zaten. İyi yapıyor, eksik yapıyor, fazla yapıyor. Şimdi onda değiliz. Acılar yaşanırken, yaralar sarılırken o tartışmaya girmeyelim. O siyasetin işi. Ben burada Mersin'in Belediye Başkanı olarak Mersinimize gelen bütün yurttaşlarımızı kucaklamak zorundayım. Başkan olarak bunu yapmak zorundayım. Benim görevim ama her şeyden önemlisi insan olarak bunu yapmak zorundayım. İnsanın yapacağı, insan olanın yapacağı budur. Vatandaşına, insanına sahiplenmek, sahip çıkmak. Kaldı ki Kaldı ki bizim vatandaşımız olmasa da o bölgeden gelen insanlar yine burada yaşıyorlar. Mersin yoğun göç aldı oradan. Bizim tahminlerimize göre 400 bin civarında bir insanı burada ağırlıyoruz. Bunun 350 bini bizim vatandaşımız, 50 bini de o bölgede yaşayan Suriyeliler. Burası Mevlana gibi açmış gıcağını kim olursan ol gel diyen bir memleket. Buranın insanı iyidir, gerçekten iyidir. Zaten Türkiye'nin, Türkiye'nin her yerinden burada insanlar vardır. Bu memlekette olan bölüm ama önemli bir kısmının burada kalacağını görüyorum ben. Birkaç yıl geçsin bir düzene girelim. Çünkü orada düzeni bozulmuş insanın. Konteynerde da çadırda da olsa gitmek kalmak istemeyebilir. Doğaldır. Mevcut imkanlarına göre burada yaşamak isteyen kalacaktır. Biz herkesi kucaklarız. Belediyeniz her zaman yanınızda. Bundan kuşkunuz olmasın. Son zamanlarda konut fiyatları çok yüksek. Bunu yasal olarak önleyemiyoruz. Bir yaptırımımız yok biraz insanların vicdanına, insafına kalmış bir şey. Biraz da bizim beyanatlarımızla acaba insafa gelirler mi diyoruz ama hala şikayet alıyoruz. Çok yüksek konut fiyatları. O konuda da ben burada kalmak istiyorum diyenlere de arkadaşlarımıza zaten ben gerekli talimatı verdim. Depremzede yurttaşlarımıza yardımcı olun. Burayı bilmez, yol bilmez, yordam bilmez, nerede ne yapacağını bilmez. Bizim arkadaşlarımız size sahiplenir. Bu konuda da rahat olabilirsiniz. Bir konu daha var. Seçimler var. Seçmen kütüklerinizi o tarihlerde muhtemelen hala burada olacağını düşünenler buraya aldırabilirler. Bugün açıkladı seçim kurulu. 17 Mart'a kadar devam edecek bu. E devlet sisteminden girebilirsiniz. Nüfus idaresinden yapılabiliyor. Ancak arkadaşlarımız o konuda da yardımcı olacak. Burada hizmet verecekler. Gelip burada sisteme eğer biz o tarihlerde burada olabiliriz, burada olacağız. Oy da kullanmak istiyoruz diyorsanız sizi ikamet kağınızı buraya alıp burada oy kullanmanızı sağlayacaklar. Tamam. <laughs> Evet, Bizim için. Sağ ol. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim. ederim. Evet. Başkanın evet. resmi alan da. Tabii. Ellerinizle sağ Çok memnun. Tabii da iyaci vermesin. Hoş geldiniz. Biz de sizleri. Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Şey Sizlere de Allah sabır versin. Evet. Genelde Hatay'dan geldiniz. Evet. Evet. Tamam Hatay. Şimdi merkezden Defne, Antakya evet. ve Samanda belli bir süre inşallah e, ne yapacağınız da şekillenir. Devletin e, hangi e, katılar yapacağı netleşir. Çünkü e, yerleşik bir hayata geçeceksiniz. İlla nihayet böyle <laughs> gitmeyecek ama burada rahat olun. Arkadaşlarım burada zaten. E, Tarsus da çok güvenli bir yerdir. Mersin de, merkezimiz de öyledir. Diğer yerlerde, ben şimdi Erdemli'den geliyorum. Bizim daha batıda bir ilçemizdir bizim bölge çok geniş. 350 kilometre bir Hani derler ya her çeşit millet var. Aynen Mersin böyledir. Göçler ve olduğu için 10 ilde deprem oldu. 10 ilden hem şehirler vardı. yani Malatya'da vardır, Hatay'da vardır, Maraş'ta vardır, Osmaniye'de vardır. Baş burası. <laughs> çok güzel. Bu sarı civciv mi? Yeşil tarafı mı? Sence? Ne yapacağım? Sen tamam. Hatay'dan çok geliyorum. Öyle mi? Bana hemen evet. eşim var ya. Sen de kalıyorsun. Evet. evet, evet Ama hani ne güzel. Evet, ben... Senin için de bir terapi bu şimdi Tabii değil hocam. mi? Tabii ki. Hem benim için hem çocukla için. Büyük geçmiş artık. olsun. Büyük geçmiş güzel olsun. Buradan mutlusunuz. Evet mutluyuz. Harika. Harika. Sizin sayenizde çok rahat Sağ olun. Teşekkür ederim. Geldim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Geldin. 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 Merhabalar. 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 Hoş, hoş geldiniz. Geldin. Merhabalar. Hoş merhabalar. geldiniz. Merhaba. Nasılsınız? Yok Işıklı. Merhaba başkanım. Merhaba geldin. canım. Merhaba çocuklar. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Abla merhaba. Hoş, ha, sağ, ol, sağ, sana çiçek Hoş <laughs> sağ ol. Sağ ol. Adam, sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür sağ ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkür sağ ederim. Sağ Allah razı olsun. Sağ ol. Bizim de görevimiz Değil mi? hem idari hem insani. Sizlere sayesinde anlatabilirim. Çok